İnadının arkasından kimse devam
GENÇ İ H H üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engellileri unutmadı.
Gençler, yaş ortalaması herhalde yirmi yirmi beş.
Kütahya Sakatlar Derneği'ni ziyaret eden gönüllüler engellilerle sohbet etti. Engelliler Günü'nün farkındalık oluşturması açısından önem taşıdığını söyleyen dernek başkanı Hatice Yakar, gönüllülere ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Bugün üç Aralık Engelliler Günü. Ee, biz e, hatta yanlış da anlaşılmasın, e, engellerin gününü kutlamıyoruz. Yani bir kutlama e, sevinçtir. Sevinirsen bir şey kutlanırsın. Biz sadece farkındalık e, olsun istiyoruz. E, engellerin sorunları bugünlerde tartışılsın. Engellerin sıkıntıları bugünlerde dinlenip çözüm getirilsin ve engelli penceresinden bakılsın istiyoruz. Her zaman şu söz söylenir, biz sizi çok iyi anlıyoruz. Asla bizi bizden başka kimse anlayamaz diye düşünüyorum. Neden? Ben kendi engellimi anlayamıyorum ki. Sağlıklı kişi beni penceremden bakmadığı sürece o da anlayamaz. Bugün E H H olarak sizler bizleri ziyarete geldiniz. Gelen ayaklarınıza sağlık diyorum, teşekkür ediyorum. Bugünü düşünüp böyle bir gençlerimizin bizi anlayıp dinlemeye gelip ve bizimle beraber olmaları güzel bir olgudur.
Kütahya GENÇ İ H H Başkanı Fuat Yaymacı da her zaman engellilere destek olmaya çalıştıklarını ifade etti.
Kütahya GENÇ İ H H olarak bugün Engelliler Günü münasebetiyle Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şubesi Başkanımız Hatice ablamızı ziyaret ettik. Geçtiğimiz dönemlerde zaten iki tane akülü sandalye, üç tane tekerlekli sandalye olmak üzere beş tane tekerlekli sandalyemizi özürlü vatandaşlarımıza ulaştırmayı başardık çok şükür. Yine elimizden geldiği sürece hizmetlerimize devam edeceğiz.